Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere birkaç konu hakkında bilgi vereceğim yine. Bunlar da şöyle, biz e, sezonu bitiriyoruz artık. Şu an dediğim gibi önceki videolarımda bahsettiğim gibi Haziran'ın on beşine kadar falan muhtemelen toplama olur demiştim. Zaten çilekler de bir hayli azaldı. Son toplamayı yapıp artık çilekleri kurutacağız. Şöyle bir bilgi vereyim. Biz bu çilekleri kuruttuktan sonra, yani fideleri kuruttuktan sonra yerine yenisini ekeceğiz. Her sene biz bu topraksız tarımda fideleri yeniliyoruz. Bundan dolayı yerine de tüplü fide ekiyoruz. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi sezon bittikten sonra ne yapacağız? Size onlar hakkında bilgi vereyim. Şöyle ki bu fideleri söktükten sonra burada e, buranın temizliğini yapacağız. Yani bu seranın komple fide temizliğini yapacağız. Dikime hazır bir şekilde burayı hazırlayacağız. Sonra gerekse aşağıda işte fideleri e, süpüreceğiz, yerleri temizleyeceğiz. Sonrasında dediğim gibi burasının dikim, dikime hazır bir şekilde Ekim ayını bekleyeceğiz. Yan tarafta da aynı şeyi uygulayacağız. Oradaki sera da bizim. Keza yukarıdaki de üç sera içinde bunu uygulayacağız. Sonra Ekim ayı içerisinde fidelerimiz gelecek. E, fideleri benim tavsiyem mümkün olduğunca eğer bu işi en az bir dönüm, iki dönüm, üç dönüm, işte on dönüm, yirmi dönüm yapacak olanlara tavsiyem sertifikalı almanız. Bunun avantajı nedir diye soracak olursanız, bunun avantajı da hem fideniz karışık gelmez, istediğiniz cins gelir. Bunu alırken sözleşme yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte şu cinsi alıyorum diye. Bundan dolayı da eğer aksi bir şey yaşadığınızda hak talep edebilirsiniz bundan ötürü. Ayrıyeten de Ziraat Bankası'ndan kredi çektiğinizde sertifikalı fide kullandığınızı belirterek size aldığınız yer bunu verecektir faturasını. Faiz indirimlerinden yararlanabilirsiniz. Ee, onun haricinde Ekim ayında fidelerimizi ektikten sonra ne yapacağız? Ekim ayında fidelerimizi ektikten sonra haliyle arasında hani gelişimini tamamlayamayan olacaktır. Onların yerine yenisini ekeceğiz. Yani bu üç beş günlük bir haftalık bir süreçte sürekli günlük takip edeceğiz. İşte kuruyan olacaktır. Efendime söyleyeyim, e, solmuş olan olacaktır. Onların yerine yenisini ekeceğiz. O yüzden zaten bir miktar fideyi fazla istemekte fayda var. Ekimlerini yaptıktan sonra ilk başta güzelce üstten e, sulama yapacağız arkadaşlar. Yani fideyi ektikten sonra altından, yani işte nasıl anlatsam bunu size.
Bol bir sulama yapacağız. Normalde e, tek seferde işte beş dakika suluyorsak o zaman da iki sefer sulama yapılabilir. Hatta gerekse hortumla üstten iyice sulanabilir. Sonrasında kokobitin durumuna göre, yani kuruluğuna, nemliliğine göre sulama periyotlarınızı ayarlarsınız. Bunlar şu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, günde üç sulama da olur, dört sulama da olur. O da şuna bağlı. Çok sıcak olursa havalar, siz bunu günde üç sulama, dört sulamaya kadar çıkartabilirsiniz. Mesela ben şu an haziran ayı içerisinde sulama periyodum, saatlerim nasıl diye soracak olursanız günlük sabah saat onda, on ikide, ikide, bir de beşte suluyorum. Ee, yani totalde kaç yapıyor? sekiz, şey on, on iki, on dört ve on beş. Yani dört sulama yapıyorum günde. Çok sıcak olursa yine dediğim gibi beş sulamaya kadar da çıkabiliriz. Fakat zaten şu an çileğin sonuna geldik. Çok aşırı bir bakıma ihtiyacı yok. Neden diyecek olursanız zaten şu an topladığımız şeyleri, çilekleri şoka veriyoruz, meysuya veriyoruz. Zaten küçüldü meyveler. Ee, kıvam desen zaten e, kışınki çileğin yerini tutmaz haliyle havalar ısındığı için meyvede biraz daha kıvamında erimeler meydana gelebiliyor. Onun haricinde Ekim ayında ektikten sonra reçetemizi hazırlıyoruz. Topraksız tarım çilek için konuşuyorum. Reçetemizi hazırladıktan sonra sulamalarımızı, gübreli sulamalarımızı yapmaya başlıyoruz. Sonrasında zaten tüplü fidenin bakımında arkadaşlar bir ay sonra, neden yani tüplü fide ekiyoruz diye soracak olursanız, niye ekiyoruz ya da derseniz, biz tüplü fideden erken meyve hasadı gerçekleştirdiğimiz için bunu tercih ediyoruz. Yani Ekim ayında ektiğimizde yaklaşık otuz gün kırk gün sonra biz meyveleri toplamaya başlıyoruz. Ha, bir anda tabii ki yüksek bir tonaj meydana gelmiyor fakat siz beş dönümden sallıyorum yüz kilo topluyorsunuz. Çilek dört yüz lira. Yani o şekilde hesap edebilirsiniz. Gün geçtikçe zaten verim artar, tonajınız artar. Ee, ama e, bu dediğim gibi yine hava şartlarına bağlıdır arkadaşlar. Nasıl diyecek olursanız, güneş çok olmaz, yağışlı geçer, meyve istediğimiz e, günde, istediğimiz zamanda kızarmamış olur. Haliyle siz iki gün sonra toplamayı düşünürken üç günün üçüncü güne sarkmış olabilir. Onun haricinde dediğim gibi bu şekilde toplamaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar? Ekim'de ektik. Kasım'ın sonlarına doğru toplamaya başladık ya da ortalarına doğru. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'a kadar topluyoruz arkadaşlar.
Ee, yani burada bu işi yaptığımızda arkadaşlar herkes yapabilir. Buna bir şey demiyorum. Fakat bu işin ince bir noktası var. Bu işte herkes bu topraksız tarıma bakamaz. Yani ben dört dörtlük bakıyorum diye hiçbir zaman iddia etmiyorum. Ama ve lakin dediğim gibi bu işin reçetesi, bakımı, hastalığı, bunlarla ilgilenmek, bunlarla başa çıkmak önemli bir durum arkadaşlar. O yüzden bulunduğunuz bölgede bu işten anlayan ya da bu işin okulunu okumuş olan arkadaşlar daha iyi bilirler ki neyi ne zaman vereceğimizi, nasıl yapacağımızı danışıp o şekilde bir yol izlememiz gerekir. Çünkü istediğimiz gibi gübreleri dengeli veremezsek ne olur? Belki meyve erken kızarır. Bu sefer e, ebatı küçük olur. Ya da meyve büyür, şataf olur. Yani şataf dediğim şekil bozukluğu olur. Gibi gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bundan dolayı arkadaşlar bu iş yapılabilir ama bilinçli bir şekilde e, danışarak, e, öğrenerek, sorarak yapılması lazım. Herkesin dediğine de kulak asmamak lazım. Süreç bu şekilde ilerliyor. Ekim'den sonra Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'a kadar toplamalara devam ediyoruz. Sonra bir şey daha var dikkat edeceğimiz arkadaşlar. Burada kırmızı örümceğe dikkat ediyoruz. Her videomda zaten bahsediyorum. Kırmızı örümceğe çileklerimizi kaptırırsak istediğimiz verimi alamayız. Yani tonaj olarak, ebat olarak, şekil olarak istediğimiz verimi alamayız. Bunun da kontrolünü nasıl yaparsınız? Her toplamanın arkasına ilaç yapabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, yaprakları kontrol edebilirsiniz. Yine bahsediyorum. Daha önceki videolarımda da bahsettim. Buralara bakarsanız gözükür zaten. Ee, onun haricinde bunlara dikkat ettikten sonra arkadaşlar bence olmayacak bir şey yok. Biz bunu e, Haziran'a kadar toplayıp Haziran sonra, Haziran'dan sonra tekrardan anlattığım gibi baştan aynı şekilde fidemizi ekiyoruz. Ekim ayı için hazırlıklara başlıyoruz. Haziran'da bunun fidelerin sökümünü yapıyoruz. Sonrasında <clears throat> kokopitlerimiz eski ise, yani üçüncü yılını doldurmuştur artık. Miladı dolmuştur. Kokopitlerimizi yeniliyoruz. Bunları slop şeklinde alıp yerlerine koyuyoruz. Ve hazır bir şekilde bekliyoruz. Bu şekilde bu işi yaptığınızda arkadaşlar Haziran'da bittiğini varsayarsak Temmuz, Ağustos, Eylül üç ay boşluğunuz olur. Bunun bir ay çalışırsınız. Seranızı hazır bir hale getirirsiniz dikime. Geri kalan vakitte gezersiniz, tozarsınız, işte efendime söyleyeyim rahat bir e, tatil yaparsınız, yaparsınız. Eşinizle, dostunuzla, akrabanızla vesaire. Dediğim gibi arkadaşlar <clears throat> bu şekilde yapılırsa e, ilk sene için söylüyorum, kokopitler yeni olduğunda on ton, on bir ton tonajları görmek mümkün.
Ama iyi bakıldığı şartlarda, yani bu, bunu her zaman belirtiyorum. Her eken de on ton on bir ton olacak diye bir kaide. Dediğim gibi arkadaşlar, her eken on ton on bir ton alacak diye bir kaide yok. O yüzden bu iyi bakıldığı zaman, yani bir de bölgede hava şartları da bunun için biraz önemli. Sera kesinlikle olmalı. Bunun haricinde Kokopit'in ilk senesinde verim daha yüksek olur. O yüzden iyi bakmanızı tavsiye ederim. İkinci senede biraz bir tık daha azalır. Üçüncü senede kötü değil ama birinci seneyi yakalamaz tabii ki. O yüzden üçüncü senenin sonunda bizler değiştiriyoruz kokopitleri. O yüzden bu şekilde yapmakta fayda var. Dediğim gibi sıcaklarda aşırı başladığında, yani Mayıs'ta, Nisan, Mayıs'ın, Nisan'ın ortasından Mayıs'ın sonuna kadar böyle üç gün arayla, dört gün arayla meyvelerin sertliğini koruması için daldan kalsiyum vermeyi de unutmayalım. Ne yapıyoruz şimdi? Kırmızı örümcekle mücadele ediyoruz. Her şeyimiz hazırsa reçetemizi hazırlıyoruz güzel bir şekilde. Bilen bir mühendise danışmakta her zaman fayda olduğunu belirtiyorum. İlaçları kontrol ediyoruz. Bakımlarını güzel bir şekilde yapıyoruz. Toplamayı gerçekleştirip sezonu kapatıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar diyeceklerim. Zaten şu an biz bu seraları son toplamasını yaptıktan sonra dediğim gibi yeni dikim için hazırlayacağız. Bundan sonrasında da hazırladığımızda ben aşama aşama sizlere video çekeceğim. Yani işte fideleri diktik, şimdi işte ne yapıyoruz ya da ne yapacağız. Sonra işte meyveler çıktı, efendime söyleyeyim toplama yapıyoruz gibi gibi ben bölüm bölüm sizlere video çekeceğim. Sizden ricam kanala abone olup videoyu beğenip yorum da yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Videoların devamı gelecektir. Sizlerden de bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Tekrardan herkesin bayramı mübarek olsun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.